Selam. Arkadaşlar ben diyeti toparladım, kendimi kaybettim. Evde oturuyordum ve dün internette gördüğüm bir makyajı yapmaya çalıştım. Bence oldu. Bilmiyorum. Dün bütün gece günlük yazdım arkadaşlar. Günlük ve ajanda yazdım. Günlüğümden okuyabileceğim sayfa bulmaya çalışacağım. Geçen sene Nisan 28'de şey yazmışım. Hayatımı düzene sokmaya karar verdim. Şu an çok hastayım ve sesim kısık. Başım çok ağrıyor. Her neyse. Yani yüzüm bayağı bozuldu bu arada. Shakespeare sözleri yazmışım birazcık. Günlük değil de bence birazcık ajanda okuyabiliriz. Bu telefonun arkasına da koyayım şunu koyabilirsem. 2021'de olması lazım. 2021'de ne yapıyormuşum bugün? Bu arada Harry Potter ajandasıydı. Çok iyiydi. Hadi bakalım. Bugün 29 Mart mı? Evet. Bakıyoruz. Ve hasta olmuşum. Öyle yazmışım. Bugün hasta oldum. Adını unuttuğum bir diziye başladım. Sonra adını yazmışım ama adını da eksik yazmışım. Ne alaka? Neyse. Ya tam bir gidik kız makyajı. 2021 bu kadar. Hiçbir şey yapmıyormuşum. Dizi izlemişim. Bakalım 2022'de ne yapıyormuşum? Ya gerçekten bu kadar mı ya? O kadar ya, eskiden o kadar az yazıyormuşum ki yani hani çok hızlı göstereceğim ama hani şu yani anladınız mı? Gördünüz mü yazıları? İnanılmaz küçük. Ama şu anki ajandama bakacak olursak Şubat'ta şöyle falan yani hep yazıyorum aslında ama o zamanlar çok çok daha az yazıyormuşum. Onu fark ettim. Bak ne yazmışım biliyor musunuz? 28 Mart'ta bugün akşam halamgile gittik yazmışım. Tamam ama hani bir şeyler daha ekle dostum. Çünkü ben bunları yazarken şey düşünüyordum. Ya zaten ben bugünü hatırlıyor olacağım yani. Bunu yazınca otomatik ben o günü hatırlarım falan gibi düşünüyordum ama hayır Sıla, hatırlamıyorsun yani. Şu an ama gerçekten çok iyi tutuyorum ajandalarımı. Çünkü böyle gerçekten dolu dolu. Şu kitap yani gerçekten benim 2025'imin tam anlamıyla bir özeti. Her şey burada. Günü, saati ve her şey burada. Hatta ben yılın sonunda ajandaları falan nasıl tuttuğuma dair bir video çekerim belki. Hatta belki beraber doldururuz. Buradaki hedeflerimi beraber boyarız. Hatta ben bunlardan birkaçını göstermek istiyorum. Yani bunlar benim bu yılki hedeflerim. Birazcık saçma gelebilirler ama benim için hepsi çok değerli gerçekten. Mesela şu ana kadar bir 7 tane falan kitap okumuşumdur. Bunu tamamlayabileceğime inanıyorum. Öyle.
Onun dışında YouTube hesabına videolar çek. Bunu da boyayacağım yıl sonunda. <laughs> Bu nasıl bir hedef bilmiyorum ama. Uzun uzat. İstediğim boya gelirse gerçekten bunu da boyamak istiyorum. Onun dışında muhtemelen bu 40 tane film izle gerçekleşmeyecek. Çünkü film izleyecek herhangi bir zamanım yok. Motor ehliyeti al ve motor satın al. Bunu anlatacağım şimdi. Arkadaşlar ben motor motor diye kafayı yiyordum, tamam mı? Hem anneme hem abime böyle belli bir süre çok fazla kafa şişirttim bu konudan dolayı. Ondan sonra ne oldu? Şöyle bir geçenlerde bu konuyla ilgili bir güncelleme yaşandı. Canım abim, sevgili abim demiş ki Sıla'ya scooter alalım. Sıla'ya elektrikli scooter alalım demiş. Pardon? Pardon. Ve bu şakasına denen bir şey değil. Ciddi bir şekilde Sıla'ya scooter alalım demiş. Ya scooter ya elektrikli bisiklet alalım. İşe, spora gidip gelirken falan hani böyle daha rahat olur demiş. Bir kere benim bisikletim, benim kendi bisikletim şu şöyle yokuşu çıkmıyor daha. O elektrikli scooterla mı çıkacağım ben o yokuşu? Bu birincisiydi. İkincisi, ben scooter süremiyorum. Bu arada birkaç gün izinliyim. Hatta kaç gün izinliyim biliyor musunuz? 4 gün izinliyim. Hiçbir işim yok. Antrenmana bile gidemiyorum salona çünkü kapalı. Antrenmanlarımı falan evde yapacağım artık. İlk defa, hatta böyle gerçekten aylar sonra ilk defa bu kadar uzun bir alanda boşum. 4 gün boyunca ne yapacağım bilmiyorum. Ne okul var, ne antrenmana gideceğim, ne hiçbir şey yok. Şimdi çok iyi bir şey göstereceğim. Bir tatlı kaşığı bundan koyuyoruz. Sonra, hatta dur bu kaşıkla gerçi neyse karıştırırız. Hafif ılık su ekledim buraya. Bunu böyle karıştırıyoruz. Bu zaten direktmen eriyor ılık su olduğu için. Sonra bir ölçek şöyle Dubai çikolatalı whey atıyorum içine. Bu arada bunların hiçbiri reklam değil arkadaşlar. Şöyle. İçine laktozsuz süt kattım. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Sonra bir de buz ekleyeceğim. Hatta direktmen çalkalayalım, bekleyin. Çalkaladım. İçine bir de son olarak buz atacağım. Şekersiz kola falan yoksa eğer bu yani bu. Arkadaşlar çoraplarım nasıl? Hem de Scooby-Doo ve ayrıyeten bir şey gösterecek olursam arkadaşımın amcasını tişörtüme bastırdım. Bence yaratıcı ve inanılmaz iyi yani. İnanılmaz iyi. Bir tane daha bir şey gösteriyorum. Kendime futbolcu çorabı aldım. Scooby-Doo'ya saygısızlık olmasın diye onu çıkarmadım. Ama bu da kalsın yani.
İçsel olarak ne hissediyorsunuz? Arda Turan'ın bir derdi var ve bunu biz anlamıyor muyuz? Kendisini düzgün bir şekilde anlatamıyor mu? Ne oluyor?
Şu sorunuza şöyle cevap vermek istiyorum.
Bir daha gelir miyim? Nah gelirim. Başkasına. Pis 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 pis. Son zamanlarda yeterince depresif değilmişim gibi tekrardan Kuzey Güney'e başladım. Ya zaten şurada 4 gün falan izleyebileceğim ama geceleri ağlama sebebi bulduk. Artık Ramazan olmadığı için rahat rahat atabiliyorum. Bu benim akşam yemeğim. Hani bu kenevir salatası mıydı? Neydi bu? <laughs> Neydi?
Kereviz. Kereviz, kereviz.
Kereviz. Kereviz salatası yapmış annem. Anne eline sağlık.
Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs> Zühtü sen ne yiyeceksin?
Afiyet olsun.
Zühtü de şuradan ne alabilirse. Çıkmadan hemen önce bir tane kafein atıyorum. Şimdi ip atlamaya ineceğim bu arada. Herhangi bir antrenmanım yok ama bu çalışmamızın önüne geçemez. Bugün zaten normalde sadece kickbox antrenmanım olduğu için ekstra evde bir egzersiz yapmayacağım ama bu diğer günlerde yapmayacağım anlamına gelmiyor. Fazlasına gerek yok zaten inanılmaz yoğun bir antrenman olmayacak. Bir kısmını bitirdim. Binanın aşağısına atlıyorum bu arada çünkü koşu yapmayacağım için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ama bundan sonra birazcık daha geç saatleri seçeceğim. İnsanların yürümediği saatleri. Arkadaşlar çapraz atlamayı öğrendim. Şimdi daha aydınlık bir yere geçip bunu göstermem lazım. Bakın şimdi.
İşte budur be. Sonunda. Şimdi ip atlamayı bitirdim. Birazcık dolaşacağım. Çünkü gerçekten gün içinde böyle kendime inanılmaz çok düşünürken buluyorum. Son zamanlarda neden bu kadar depresif olduğumu anlatacağım. Aslında belli başlı bir sebebi de yok. Böyle dönemsel gelen bir şey olur ya, böyle bir yorgunluk, bir mutsuzluk. Bundan kaynaklandığını düşünüyorum. İki branşım var ya. O iki branşın evet getirdiği bir sorumluluk var. Ama bundan bahsetmeyeceğim. Tamamıyla olan şey şu. İki branşta da çok iyi olmak istemem. Yani mesela bunu şöyle tanımlayabilirim. 2 saattir konuşmaya çalışıyorum ama bir ışık kötü oluyor, bir çok fazla insan oluyor. Neyse şurada konuşayım. Bence bunun sebebi tamamen şu. İki tane branşım var ve ikisinde de çok iyi olmak istiyorum. Bilmeyenler için biri kickbox, diğeri vücut geliştirme. Hem ileride maça çıkmak istiyorum, hem podyuma çıkmak istiyorum. Maç daha yakın gibi gözüküyor ama podyuma da natural bir şekilde çıkacağım için çok böyle yıllar yıllar öncesinden hazırlanmaya başlamam gerekiyor. Gereksiz insanlar. Az önce salonda beraber çalıştığım antrenörümle karşılaştım ve gerçekten şunu anladım. Yani bir insan mesleğini gerçekten en fazla bu kadar iyi yapabilirdi. Yani bütün aklımdaki bütün soru işaretlerini aldı götürdü ve ben hiçbir şey söylemeden yaptı bunu. Ve hocayla konuşmaya devam ederken şunu bir kez daha çok iyi anladım. Ben gerçekten bu meslek için yaratılmışım. Kendimi başka herhangi bir şekilde böyle başka bir meslekte göremiyorum. Kendimi başka bir yerde hayal edemiyorum. Yok işte hemşireymiş, yok doktormuş falan. Hiçbir şekilde kendimi bunlarda hayal edemiyorum. Çünkü ben gerçekten antrenör olmak için yaratılmışım. Buymuş yani ve yıllarca gerçekten bunu nasıl fark etmeden yaşadım bilmiyorum. Yıllarca dediğime bakmayın bu arada. Ben çok uzun zamandır antrenör olmak istiyorum ama eskiden yüzme antrenörü olmak istiyordum. Çünkü yüzmeye gidiyordum ben. Ve böyle yüzmekten çok keyif alıyordum. Ama sonra şunu fark ettim. Ben sadece yüzmeyi seviyorum. Yani birine yüzmeyi öğretmek <laughs> veya yüzerken ona rehberlik etmek benim hoşuma gitmez. Ben bunu çok net bir şekilde fark ettikten sonra dedim ki hayır Sıla, sen yüzme antrenörü olmak istemiyorsun. Sen sadece yüzmeyi seviyorsun. Bunu fark ettikten sonra gerçekten hayatım düzeldi. Bu arada hocayla Yani şurada bir yerlerde karşılaştık ve böyle şakasız bir yarım saat falan sohbet ettik galiba. Yol boyu size neden depresif olduğumu falan anlatmaya çalıştım. Bir türlü anlatamadım çünkü böyle saçma sapan insanlar geçiyor yanımdan, garip garip bakıyorlar. Oradan müzik sesi geliyor, oradan ışık çok kötü oluyor, kamera gözükmüyor falan. Hani şöyle bir açı falan oluyor. Yok bak bu ışıkla olmadı öyle. Ama sokaktaki ışıklar bayağı etkiliyor. Asla anlatamadım. Sonra kendi kendime dedim ki eve geldikten sonra, yani antrenörümle konuştuktan sonra, sal ya Sıla, gerçekten hiç gerek yok. Yani bu benim son depresif videom olsun diyorum buradan da. Zaten çok depresif değildim bence video boyunca ama böyle bir yine vardı bir şeyler vardı çıtırdan. Artık o da olmasın lütfen. Bu hafta çok daha fazla video atacağım bu arada normale göre. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.